Merhaba sevgili terazi burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen, ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Biliyorsunuz arkadaşlar, her zaman söylüyorum. Bunlar partner ya da partner adayınızla ilişkinizin genel gidişatı olabileceği gibi o dönem ilişkiyi ilgilendiren belli bir spesifik konuya bakış açılarınız yansıması da olabilir. Bu hafta geçmiş, şimdiki zaman ve e, muhtemel gelecek üzerine yapacağım arkadaşlar. Gelecekle ilgili bir şey söylemiyorsun diyen arkadaşlar var. E, söylüyorum. Aynı zamanda ama tabii ki daha çok ağırlıklı olarak mevcut enerjilerden gidiyorum arkadaşlar. Çünkü asıl olan tarot size kim ne söylerse söylesin e, enerji okuma sanatıdır. Yine tabii ki iki kişinin olduğu enerjilerde enerjilerin yeri değişken olabilir. Bu tarafı siz, bu tarafı partner ya da partner adayı, ortası da merkezi enerji. Niyetini açıyorum. Terazi burcu aşk. Terazi burcu aşk. Terazi burcu aşk. Terazi burcu aşk. Evet arkadaşlar, yakın geçmişe baktığımız zaman sizde e, sağlıklı tercihler kartı ve kılıç beşlisi kartı var. Şimdi özellikle partnerle aranızda bir ego mücadelesi yaşanmış olabilir. İlişkiyi sabote edici bazı etkenler yaşanmış olabilir. Kırgınlıklar, kavgalar, hırçınlıklar ya da işte negatif arada bir enerji konuşulmasa bile, ilişkiniz başlamamış olsa bile bir gerginlik. Aslında bunlar ilişkiyi sabote eden durumlar ve hatta zaman zaman bunu sizin de yaptığınızı düşünmüş e, olabilirsiniz. Böyle bir sonuca varmış olabilirsiniz arkadaşlar. Ve bundan kurtulmak adına ilişki için daha sağlıklı kararlar alabilme, hem kendiniz için hem de ilişki için bu durumdan nasıl kurtulabilirim, kurtulabiliriz ile ilgili sağlıklı tercihler yapma yoluna gitmişsiniz arkadaşlar. Olabildiğince e, bunu baskılamaya, yani e, düzeltmeye, e, kavgadan yana olmamaya, negatiften yana olmamaya yönünde bir karar vermişsiniz. Ve aynı, eğer böyle bir şey yaptıysanız da sizin de böyle bir huyunuz varsa bunu törpülemeye çalışmışsınız. Ve özellikle de bu kavgalar ya da hırçınlıklar partnerin sizin ego mücadelesi kırdığını vesaire düşündüyseniz arkadaşlar, bununla ilgili e, kendinizi iyileştirme, kendinizle ilgili kendinizi daha çok sevme, Kendinizden yana karar verme. Yani örnek veriyorum, bu partner sürekli kavgacı, sürekli hırçın, sürekli böyle şeyler arasında kalıyoruz. Sürekli bir ego mücadelesi var vesaire gibi düşünüp bundan sıyrılmak için daha çok kendimizi sevme yönünde, daha çok kendimizi mutlu etmeye, kendimizi iyileştirmeye, kendi değerimizi bilme yönünde bir takım çalışmalar içerisinde bulunmuş olabilirsiniz sevgili terazi burçları. Partnere baktığımız zaman arkadaşlar, evet, partnere baktığımız zaman e, palmiye ağacı ve kule kartı var arkadaşlar. Palmiye ağacı stabil olmaktır, büyümektir, gelişmektir, dayanıklılıktır, flexible yani esnek olmaktır pardon ve kalıcı olmaktır arkadaşlar ve kule kartıyla. Partneriniz yakın geçmişte şok edici ve ani bir şekilde ilişkiyi bitirmiş olabilir. Ee, Büyük bir kısmı için söylüyorum arkadaşlar. Başlaması, başlaması muhtemel bir, sanki o da ondan yanaymış gibi davrandığı ilişkiyi hiç başlatmamış. Aniden yüz seksen derece farklı tavırlar sergilemiş olabilir. Küçük bir kısmı için arkadaşlar ilişkiyi etkileyecek şekilde yakın zamanda partnerinizin hayatındaki kalıcı bir durum sarsılmış ve bitmiş, yıkılmış olabilir. Örnek veriyorum, Allah korusun ailesiyle ilgili bir şey ya da sizden önceki bir ilişkisi ve daha sonra sizi tanıması gibi. Anlatabiliyor muyum? Böyle hayatındaki kalıcı bir şeyle ilgili ani şok edici sarsılış ve yıkılışlar yaşamış olabilir partner ya da partner adayınız. Ama dediğim gibi büyük bir çoğunluğu sizinle olan ilişkisini bitirmek istemiş olabilir. Ee, ortak ya da merkezi enerjiye bakacak olursak arkadaşlar, e, halkadaki seçenekler kartı ve değnek dörtlüsü kartı ile birlikte. Şimdi halkadaki seçenekler kartı birden fazla seçeneğimizin olmasıdır. Ee, bazen tek gecelik ilişkilerdir vesaire vesaire. Şimdi bu ilişkinin e, sağlam bir temele oturan bir ilişki başlaması ya da bunun sağlam temelli ilişkinin devamını engelleyecek birden fazla sizin ya da partnerin ya da her ikinizin birden etrafında seçenekleri olmuş olabilir. Yani bunu illa kişiler olarak düşünmeyin. Ee, örnek veriyorum, taraflardan birinin çok e, böyle güzel bir şekilde kariyer yapma potansiyeli vardır. E, sadece evlilik gibi seçeneği yoktur. Mesela örnek veriyorum, ya da ta, kişi olarak e, birden fazla talibi vardır. Her ikinizin birden ya da taraflardan biri. Anlatabiliyor muyum? Ve dolayısıyla bunlarla da bir şeyler yaşayabilme potansiyelleri vardır. E, ve bu enerji sanki ilişkiyi yakın geçmişte etkilemiş gibi gözüküyor. Kiminiz için arkadaşlar, bir kısmınız için de partnerde de yorumladığım üzere zaten sizin dışınızda kalıcı bir ilişkisi olması da e, ilişkiyi etkilemiş olabilir merkezi enerji olarak. Dediğim gibi ya taraflardan birinin özellikle zaten kalıcı bir ilişkisi vardı birbirinize tanışmadan önce. Bu olabilir. Ya da büyük bir kısmınız için e, her ikinizin birden ya da taraflardan birinin yoğun bir şekilde bu ilişki dışında da hayata dair bir takım potansiyelleri, seçenekleri olabilir ve dolayısıyla bu da ilişkiyi etkilemiştir yakın geçmişte. Şimdiki zamana bakacak olursak, Terazi Burcu aşk. Terazi Burcu aşk. Terazi Burcu aşk. Aşk. Terazi Burcu aşk. Evet. Evet arkadaşlar, şimdiki zamana baktığımız zaman sizde yükselme kartı ve kılıç, pardon, tılsım kraliçesi kartı. Bu dönem hayatınızla ilgili karakteriniz, kendinize olan güveniniz, kendinize olan sevginiz, hayatınızı sağlam temeller alma, hayata dair ne istediğinizi bilme, aşka dair ne istediğinizi bilme ve bütün engellerin, zorlukların üstesinden gelebilme gücünüzün yerinde olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yani bu dönem daha kararlı gözüküyorsunuz. Bu dönem köklerim daha toprağa yere salacak. Bir ilişki yaşarsam ya da bu ilişki içerisinde tılsım kraliçesi gibi davranacağım ve o şekilde muamele görmek istiyorum. Bu şekilde bütün engellerin üstesinden de gelebilirim. Ee, güçlü bir dişil enerjiyim gibi bir tavrınız var bugünler içerisinde sevgili e, terazi burçları. Partnerinize bakacak olursak arkadaşlar, partnerinizde ayrılık kartı var ve değnek şövalyesi kartı var. Bugünlerde arkadaşlar partneriniz evet sizle bir ayrılık yaşıyor. Partner adayınız da olabilir. Sizden uzak durmaya çalışıyor olabilir. Bir üzüntüsü vesaire var. Sizi özlüyor ve bugünlerde bu ayrılık, yani ayrılığı ortadan kaldırabilmek amacıyla aslında böyle tutku dolu, enerji dolu bir teklifli, bir haberli, bir adımla aslında gelmekten yana gözüküyor. Çünkü evet şu anda ayrı duruyor. Fakat bakın ayrılık kartında üzüntü var, özleme var ve karşı tarafı düşünmek gibi bir enerjisi vardır bu kartın, enerji kartında ve değnek şövalyesiyle birlikte. Yani bu özlemi ortadan kaldırabilmek, bu özleme son verebilmek amacıyla böyle bir adımla, hızlı bir adım ya da teklif ya da haberle gelmek isteyen bir enerjisi var baktığımız zaman. Yani o daha çok böyle üzgün ve ne yapacağını bilemez, şaşkın ve e, değnek enerjisi içerisinde, yani hızlı, coşkulu. Siz daha çok ağır, anlatabiliyor muyum? Daha ayakları yere basan, daha ne yaptığını bilen, kendinden emin bir duruş sergiliyorsunuz bugünlerde sevgili terazi burçları.
Ortak ve merkezi enerjide Ortak ve merkezi enerjide senden hoşlanıyorum kartı var. Biri senden hoşlanıyor, romantizm vesaire. Şimdi duygular karşılıklı ama özellikle bu duygularla ilgili yaşanmamışlıklar, arkadan bıçaklanmışlık hissiyatı, olduramamış duygusu, ihanete uğradığını hissetme duygusu, belki taraflardan birinin, belki de her ikinizin birden arkadaşlar şu anda ilişkiyi etkiliyor. Ve dolayısıyla bu cümleyi dile getirmek, onu söze dökebilmek, harekete geçebilmekten ziyade sanki daha çok bu yediğimizi düşündüğümüz kılıç darbeleri yüzünden bizi olduğumuz yerde mıhlayıp bırakmış gibi gözüküyor. E, biliyorsunuz değnek onlusu artık arkadan bıçaklanmıştır, pardon kılıç onlusu hareketsiz kalmıştır, kanıyordur vesaire. Bakın bu adam da nasıl hareketsiz bir şekilde kılıçların altında yatıyor. Yani bu duyguları dile getirmemizi, hayata dökmemizi, yaşayabilmemizi engelleyecek şekilde ki var bu duygular. Fakat kılıç onlusu enerjisi şu anda ağır basıp bizi olduğumuz yerde hareketsiz bir şekilde bırakıyor olabilir merkezi enerjide. Muhtemel sonuca bakacak olursak arkadaşlar. Terazi burcu aşk. Terazi burcu aşk. Terazi burcu aşk. Unutmayın arkadaşlar, şimdi hem özellikle de sonuç kartlarında ama hepsinde siz böyle davrandığınız için karşı taraf böyle davranıyor ya da karşı taraf böyle davrandığı için siz böyle davranıyorsunuz diye bunlar arasında bir zaman sıralaması yok. Lütfen onu unutmayınız. Şimdi Terazi burcu aşk. Terazi burcu aşk. Terazi burcu aşk. İkinizde de büyük arkana var arkadaşlar. Sizin tarafınızda arkadaşlar e, ayna kartı ve yüksek rahibe Azize kartı. Ayna kartı nedir? Birbirini aynalamak. Yani aynı e, tavrı ya da enerjiyi birbirine sergilemek ve karşı tarafta aslında kendini görmek hatalarıyla, sevgisiyle, günahıyla, sevabıyla ve e, yaralarımızı aslında birbirimize yansıtmak. Anlatabiliyor muyum? Bu tarz neyimiz var, neyimiz yoksa aynı şeyi karşı taraftan görmek, aynı şeyi karşı tarafa yansıtmak. Ve e, Azize kartı ile birlikte arkadaşlar, Azize nedir? Yüksek rahibe sezgileri güçlüdür, uyarıcı rüyalar görür, e, içgüdüleri onu doğru yola yönlendirir. Biriyle doğru, e, somut bir şekilde konuşmasa, dile getirmese, karşı taraftan somut şeyler duymasa bile karşı tarafın ne hissettiğini, karşı tarafa hangi mesajlar vermesini telepatik yolla bilir.
Aynı ayna kartıyla da aslında benzerlik var arkadaşlar. Aranızda özellikle önümüzdeki günlerde partner ya da partner adayınızla aranızdaki enerjiyi telepatik yollarla birbirinize yansıtarak ilerletme yoluna gideceksiniz. Yani e, somut ve direkt açık konuşmak yerine işte örnek veriyorum ona kızgın olduğunuz enerjisini göndereceksiniz ve ondan alacaksınız. Ya da onu sevdiğiniz enerjisini karşı tarafa göndereceksiniz ve karşı taraftan alacaksınız. Bunu daha çok dediğim gibi Azize kartında vermiş olduğu yüksek rahibenin bilgeliğiyle e, daha çok telepatik yollarla gerçekleştirecek gibi gözüküyorsunuz. Partnerde arkadaşlar ölüm kartı var ve e, evlilik yüzüğü kartı var. Ben buna önce bir kart seçmek istiyorum. Bir kısmı partneriniz siz, eğer sizin dışınızda ciddi bir ilişkisi var ise arkadaşlar onu bitirme yoluna gidebilir. Bakalım. Evet. Partnerinizin evliliğe ve ciddi bir ilişkiye olan bakış açısında çok büyük bir değişim ve dönüşüm yaşanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ee, daha çok önceden işte değnekler vesaire enerjisiyle özellikle de olduğunu görüyoruz partnerinizin. Ve sizde ne vardı? Tılsım kraliçesi vardı bakın. Ve şimdi partneriniz de tılsım kraliçesine dönüyor. Yani size dönüyor. Yani ayakları yere sağlam basmasını. Yani ciddi bir ilişkiye. Ee, anlatabiliyor muyum? Bu zamana kadar özellikle partneriniz size bunu vermediyse, kendi kafasına bu düşünceyi oturtamadıysa, kendi kafasına sizi tam olarak oturtamadıysa önümüzdeki günlerde buna yönelik çok büyük değişim ve dönüşümlerden geçecek gibi gözüküyor. Ve özellikle evlilik yüzüğüyle birlikte olması birleşmekten yana, evlilikten yana ya da ciddi bir ilişkiden yana. Yani çok genç olabilirsiniz şu anda, belki de kiminiz için evlilik çok erken bir tarif. Ama hani siz bunu ciddi bir ilişki olarak yorumlayabilirsiniz. Sizden yana ayakları sağlam yere basan bir ilişkiden yana doğru bir değişime ve dönüşüme uğrayacak gibi gözüküyor partneriniz. Ortak ve merkezi enerjide arkadaşlar öpücükler kartı ve tılsım sekizisi kartı. E, şartsız şurtsuz sevgidir e, öpücükler kartı. Vermek ve almaktır. Bunun üzerine çok fazlasıyla ortak enerjide çalışılacak ve emek verilmek istenecek gibi gözüküyor. Merkezi enerji bu arkadaşlar. Merkezi sonucunuz bu olacak. Belki siz e, partneri telepatik yollarla yolladınız, ondan aldığınız haberlerle siz de çalışma yolunda bir karar vereceksiniz gibi. Anlatabiliyor muyum? Merkezi sonuçta bu e, şartsız bir şekilde birbirinize sevgi sağlamak, yaşayabilmek ilişkiyi gibi neler yapmanıza dair üzerine çaba sarf etme yolunda ortak ve merkezi bir sonucunuz olacak sevgili terazi burçları. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.